Tor nasıl daha güvenli hale getirilebilir? Tor'da en önemli olay Tor'u indirdiğinizde 3 mod var. Unsafe, safe bir de safest. 3 mod, yani bunun Türkçesini nasıl çevirmişler? Yani güvenli bir de en güvenli herhalde. Varsayılan olarak güvenli modunda geliyor. Safe modunda geliyor. Onu safest'a çekmeniz lazım. Safest'ta JavaScript'i kapatıyor. Tor'da istediğiniz, yani fişlenmemek için ya da <laughs> JavaScript'in sorunlu olduğunu biliyorsunuz. Birçok şekilde takip edilebilir. Fingerprinting de yapılabilir. Dolayısıyla mümkünse yani her zaman safest'ı alın. Şunu diyecek olabilirsiniz. Abi ben Tor'dan mesela Reddit'e giriyorum ya da güvenli olduğunu bildiğim JavaScript sitelerine giriyorum. O zaman onu nasıl kontrol edeceğim? Oraya özel açabilir miyim? Evet, açabilirsin. Onun için de Tor'da NoScript denilen bir eklenti var. Yani halihazırda içerisine gömülü geliyor. Sadece eklenti kısmından işte toolbar'da göster demen lazım. Ona da belli site özelinde belli sitelerde sadece JavaScript'i aktif edebilirsin ama onun dışında Tor web sitelerinde dolaşırken Tor'da nerede dolaşıyorsanız dolaşın JavaScript'i kapatmanızda fayda var. Yani %100 emin olduğunuz bir şey varsa bilemeyeceğim, işte Reddit ya da YouTube ya da Cartçurt.